28. Soruyla devam ediyorum. Diyor ki bir insanın karaciğer hücresi ile mide epitel hücresi arasındaki aşağıdakilerden hangisi bakımından farklılık olması beklenmez? Bir insan, yani aynı insan olduğuna göre kromozom sayısı aynıdır. 46 kromozomludur ama diğerleri dokuya göre değişkenlik gösterebilir. D seçeneği doğru cevap olacak. 29. soruda hücrede madde alışverişi ile ilgili bir soru yapmış. 3 farklı hücreyi 3 farklı ortama koymuş. Birinci hücre X sıvısına konulduğunda büzüşüyor, yani plazmoliz oluyor, hipertonik ortam. İkinci hücrede su almış, şişmiş, yani hipotonik ortama konmuş. Üçüncü hücrede eş yoğun ortama, yani izotonik ortama konmuş. Peki buna göre diyor ki bulgulara göre hangilerine kesin olarak ulaşılamaz denilmiş. X sıvısının ozmotik basıncı birinci hücrenin hücre içi ozmotik basıncından yüksektir, yani daha yoğundur, evet doğru. İkinci öncülde demiş ki Y sıvısının yoğunluğu ikinci hücrenin hücre içi yoğunluğundan azdır. Evet. X, Y, Z hücrelerinin sıvılarının molekül büyüklüğü birbiriyle aynıdır. Bununla ilgili bir şey söylenemez. Birinci hücre ile ikinci hücrenin ozmotik basınçları birbirinden farklıdır. Bununla ilgili de yine yorum yapamıyoruz verilenlere dayanarak. O yüzden E seçeneği kesin olarak ulaşılamayan, yani sorunun doğru cevabı olacak. 30. soruda bir deney düzeni yapmışlar. Sol tarafta kontrol grubu, sağ tarafta deney grubu var. Sol tarafta sadece şeker çözeltisi, sağ tarafta şeker ve bira mayası konulmuş ortama, zaten bunu anlatmış. Sıcaklıklar değişiyor. Diyor ki 20, 30 ve 40 santigrat derecelik ortamlarda 10'ar dakika tutularak deneyler tekrarlanmış. Peki deney süresince 2 dakika arayla manometredeki renkli sıvı okunmuş. Hangisi için bu deney düzenlenmiş olabilir diye sormuş. Zaten bira mayası etil alkol fermentasyonu yapacak. O yüzden bir karbondioksit çıkışı olacak. O yüzden de renkli sıvının yüksekliği değişecek. Yani B seçeneğindeki bira mayasının metabolik aktivitesiyle ortam sıcaklığı arasındaki ilişkiyi ölçebiliriz bu deneyle. Metabolizma enzim sorusu. O yüzden B seçeneği sorunun doğru cevabı olacak. 31. soruda demiş ki bir bilim insanı bakterilerde mutasyona neden olan bir kimyasal madde insanda da mutasyona neden olur hipotezini kuruyor. Peki buna göre koşullarından hangilerinin kanıtlanması bu hipotezin doğru olduğunu destekler denilmiş. İnsanda da mutasyona neden olduğuna göre mutasyon nerede olur? Genetik yapıda olur, DNA'da olur. O zaman bakteri DNA'sını oluşturan birim moleküllerin insanınki ile aynı olması kullanılabilir. Diğerleri verilen hipotezle ilgili değil. O yüzden yalnız bir A seçeneği sorunun doğru cevabı olacak. 32. soruda bir ayıraç aslında sorusu sorulmuş, benzeri 99 ÖSS'de de çıkmıştı. Demiş ki amino asitler proteinlerin yapı taşıdır hipotezini kanıtlamak için düzenlenen bir deneyde yukarıdakilerden hangilerinin birlikte kullanılması gerekir? Ne koyalım? Önce protein koyalım. Proteinin enzimini koyalım ki parçalandıktan sonra amino asitler açığa çıksın. Yani ortama amino asit koymayalım ama ayıraç koyduktan sonra onun renk değiştirdiğini göstererek yapı birimi amino asit olduğunu anlayalım. O yüzden 1, 3 ve 5 E seçeneği doğru cevap olacak.
33. soru enzim sorusu. Bir grafik verilmiş, zamana bağlı reaksiyon hızı gösterilmiş ama soru kökünde verilen enzim sübstrat doygunluğunun olduğu söylendiğine göre, yani enzimler maksimum reaksiyonda çalışıyor. O yüzden sübstrat miktarının artması reaksiyon hızında herhangi bir değişiklik yapmayacak. O yüzden C seçeneği doğru cevap olacak. 34. soru çok basit, vücudumuzdaki sistemlerle ilgili bir soru. Demiş ki normal bir insanda aşağıdakilerden hangisinde verilen organ karşısındaki işlevi yapmaz? D seçeneğine baktığımızda mide, işlev olarak da yağların tümünün kana geçebilecek kadar küçük moleküllere parçalanması, midede yağların sindirimi olmaz. Sadece proteinlerin sindirimi olur. O yüzden yanlış ama tabii sorunun doğru cevabı olacak D seçeneği. 35. soruda bir kalıtım soy ağacı sorusu verilmiş. Diyor ki soy ağacı bir türe ait bitkinin kırmızı ve beyaz çiçekli bireylerin çaprazlanmasını göstermektedir. Buna göre soy ağacında numaralanarak gösterilen bireylerden çiçek rengi bakımından kesinlikle heterozigot, yani melez olanlar hangisidir diye sormuş. Aşağıda da zaten bilgiyi vermiş bize. Neyi vermiş? Kırmızı çiçekli olmayı sağlayan alel, beyaz çiçekli olmayı sağlayan allele tam baskındır denilmiş. O zaman bakıyoruz iki nolu bireyin bireyde beyaz olduğuna göre demek ki bir numaralı bireyde kesinlikle beyaz geni varmış, yani heterozigotmuş. Aynı şekilde 4 nolu bireyin oluşmasını sağlayan 1 ve 2 ve 3 nolu bireylere bakıyoruz. O zaman 2'den kesinlikle beyaz geni geleceğine göre 4 nolu bireyde heterozigot olacak. O yüzden B seçeneği, yani 1 ve 4 sorunun doğru cevabı olacak. 36. soruda bir tablo okuma sorusu verilmiş. Farklı canlılar ama yakın akraba olan 4 kuş türünün 7 nükleotitlik baz dizileri verilmiş. Sadece tabloda neye bakacaksınız? En yakın olan sorulduğuna göre demek ki en fazla sayıda ortak nükleotit bulunanlara bakacaksınız. 1 ile 3'te 3, 2 ve 3'te 2, 2 ile 4'te 3, 3 ve 4'te de 3 tane ortak nükleotit varken 1 ile 2'de 4 tane vardır. Demek ki en yakın olan 1 ile 2, demek ki A seçeneği sorunun doğru cevabı olacak. 37. sorunun yine benzeri 95'te karşımıza çıkmıştı. Terleme ile ilgili bir soru. Burada bir tek belki şöyle bir şey düşünülebilir. Gündüz terleme azalmış, neden olmuş olabilir? Demek ki kurak ortamda yaşayan bir bitki olabilir. Zaten karbondioksit ve terleme ile yitirilen su miktarlarını göstermektedir. Peki buna göre diyor ki bitkiyle ilgili olarak hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Suyun korunmasına yönelik özelliklere sahiptir. Neden? Çünkü gündüz terleme ile yitirilen su miktarı azalmış. Demek ki muhtemelen gece stomalarını açan kurak ortam bitkisi olabilir. Doğru. İki de demiş ki gece açık gözenek sayısı daha fazladır. Amaç ne? Terlemeyle su kaybını azaltmak. Evet. Organik madde sentezi öğle saatlerinde en yüksektir. Buradan anlayamıyoruz çünkü hani grafikte bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Artık karbondioksit özümlemesini gece yapan bitkilerimiz de var. Peki 38. soruda demiş ki Çiçekli bitkilerin üremesinde gerçekleşen olayların bazıları numaralanarak aşağıda verilmiştir. Peki birbiriyle hangisi yer değiştirirse olayların gerçekleşme sırası doğru olur denilmiş. Tozlaşmayla başlayacağız zaten ki polen dişi organı tepeciğine gelsin. Ama geldikten sonra döllenme olabilmesi için ne olması lazım? Bir polen tüpünün oluşup yumurtaya ulaşması lazım. O zaman sonra 3 olacak. Yumurtaya ulaştıktan sonra döllenme ve en son tohum taslağının gelişmesi. O zaman biz 2 ile 3'ü yer değiştirelim. Demek ki C seçeneği doğru cevap olacak. 39. soruda ekosistemde çevre kirliliğinin artması sonucunda ayrıştırıcı popülasyonların büyüklüğünün hızla azalması ekosistemdeki popülasyonlardan hangilerinin büyüklüğünü doğrudan etkiler? Tabii ki burada hepsini etkiler ama doğrudan demiş ve altını da çizmiş. O zaman saprofit ne yapar? Ortamdaki amonya arttırır. Dolayısıyla azot tuzu artar. O zaman da ne olacaktır? Temel üretici yani ototrof canlıları doğrudan etkileyecektir. Yani yalnız bir Adana sorunun doğru cevabı olacak. Peki son soruya baktığımızda 40. soruda iki tane deney verilmiş, oldukça uzun ama diyoruz ya uzun sorulardan korkmamak lazım, kolay oluyor. Ben okumayacağım. Çok bilinen bir doğal seleksiyon sorusu aslında. Sadece şöyle söyleyeyim, farklı kelebekler var. Çevre kirliliği olmadan önce beyaz zeminde açık koyu renkli kelebekler kolaylıkla avcıları tarafından görünürken kirlendikten sonra bu sefer koyu renkli zeminde açık renkli kelebekler ne olacaktır? Avlanacaktır. Peki bu deneyle ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Çevre koşullarındaki değişiklikler kanat renginden sorumlu gende mutasyona yol açmıştır. Hayır, zaten bir varyasyon var. Zaten bireyler arasında çeşitlilik var. Sadece belirli özelliğe sahip bireyler ortamdan elenmiş. Yani bir seleksiyon söz konusu. İkinci öncülde demiş ki kirliliğin olmadığı ortamdaki kelebek popülasyonu yaklaşık %5'inin siyah kanatlı olması türün kalıtsal özelliğidir ki zaten soru içinde var. Üçüncüde de demiş ki popülasyonlarda farklı kanat rengine sahip bireylerin oranının değişmesine neden olan doğal seçilimdir.
Hocam cevabı verebilir miyiz? Süremiz çok azaldı çünkü.
Yani 2 ve 3 E seçeneği doğru cevap olacak.
Evet, E seçeneğiymiş son soruda. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza